Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mali konularla ilgili veya mali mevzuatla ilgili gündeme gelen veya gelmesi muhtemel olan bir torba yasa çalışmasından bahsetmeye çalışacağım. Bahsedeceğim konu aslında mevzuat çalışması ile ilgili bir torba yasanın gündeme geleceğine dair bir takım edindiğim izlenimler üzerine oluşturduğum bir çalışma. 5 konu var mali açıdan iş dünyasını ilgilendiren. Bir kısmı da aslında vatandaşın kendi gündemine dönük durumlar. Birincisi emlak vergisi sorunu. Biliyorsunuz uçuk bir tutarla tarifeler gündeme gelmişti. Bu sorunu tek kalemde çözmek gerekiyor. Bunu da ancak yasayla yapmak mümkün. Çünkü dosya sayılarının bu konuyla ilgili açılan vergi mahkemesinde açılan iptal davası sayılarının 90 bini aştığını biliyoruz. Burada ya oranda bir değişikliğe gidilmesi gerekiyor ya da bir üst limit tanımlanması gerekiyor. Oranda değişimin daha mantıklı olacağı kanaatindeyim ben. Ama tabii farklı farklı görüşler de gündemde. Birinci durum bu emlak vergisi sorunuyla ilgili mali mevzuat değişikliği gündemde. Bu bir torba yasa gündemiyle karşımızda olabilir. Bu birinci durum. İkinci durum vergi suçlarıyla ilgili mücadelede bir etkin yöntem arayışı var. Biliyorsunuz vergi denetim metodu tek bir metot. Vergi usul kanunundaki metot üzerinden yürüyor. Vergi denetimle ilgili durum süreç raporlaştırılırken de buna dikkat ediliyor. Ama artık bu sahtecilik veya işte bu fatura sahteciliği dediğimiz konular bir takım kimseler tarafından bir meslek haline getirildi. Bununla da mücadele edebilmek için ceza muhakemesi kanununa yakın bir uygulamanın oluşturulması gerekiyor. Zira bu biçimde bir yöntemle delil toplanırsa savcılıkların da bu aşamada işlerinin daha kolaylaşabileceği öngörülüyor. İkinci olarak da bu işte vergi suçlarıyla ilgili mücadelede yeni bir yöntemin, yeni bir döneminde başlayacağını, özellikle sahtecilik suçlarıyla ilgili ceza muhakemesi kanununa yakın bir sistemle sürecin yürütüleceğine ilişkin bir düzenleme gündemde, torba yasada bunu görebiliriz yakın zamanda. Üçüncü bir konu ise enflasyon muhasebesiyle ilgili. Biliyorsunuz bir şirketin finansal tablolarındaki parasal olmayan hesap kalemlerinin finansal tabloların hazırlandığı tarihteki satın alma gücünü yansıtmak amacıyla ilgili tutarların düzeltme katsayısıyla çarpılarak yeniden hesaplanması bir enflasyon muhasebesi metodu. Bu enflasyonun artmasıyla beraber, enflasyondaki dengesizlikle beraber mali müşavirleri yoran bir konu. Çokça gündeme geliyor, çokça şikayet var. Sanırım bununla da ilgili en az bu hesaplama yöntemini veya hesaplamanın 2 yıl ertelenmesi yönünde bir yasal mevzuat değişikliği torba yasada görebileceğimiz bir durum. Böylelikle enflasyon düzeltmesi uygulamasının ertelenmesi söz konusu olacak. Üçüncü uygulama da bu. Dördüncü konu ise biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi pilot bir karar vermişti Caner Şafak başvurusunda. Burada 3095 sayılı kanunda belirtilen yasal faiz oranının çok düşük kaldığına hükmetmişti ve bu durumu bir pilot karara bağlamıştı. Bu torba yasada bu 3095 sayılı yasada düzenlenen yasal faiz tutarının da bir biçimde değiştirilmesi veya güncellenmesi gündeme gelebilir. Dördüncü konumuz da AYM'nin uyarısıyla gündeme gelebilecek bu enflasyon düzeltmesi olabilir. Son konu ise vergi affı olur mu meselesi aslında. Bu süreç biliyorsunuz bir ceza anlamında terörsüz Türkiye süreciyle ilgili durumda bir komisyon toplandı. Bu tip konular af gündemiyle tartışılıyor. Peki mali afa yansıyabilir mi bu? Bunun da gündeme geldiğini, bunun da konuşulduğunu, düşük tonda da olsa bu konuyla ilgili çalışmaların başlaması gerektiği yönünde bir takım serzenişlerin, ifadelerin olduğunu da söyleyebilirim. Bu yeni bir temiz sayfa açmayı önerenler tarafından dile getiriliyor ve bunun aslında geriye dönük inceleme maliyetlerini de ortadan kaldırması adına gündeme gelmesinin mümkün olabileceği bir düzenleme olarak değerlendirilmesi gündemde. SGK veya buna benzer diğer borçların yapılandırılması gibi tıpkı eskiden olduğu şekilde özellikle bu meselenin bütçe maratonunun da başladığı bu günlerde 2025'in ikinci yarısında gündeme gelebileceğini daha önceki konuşmalarında da belirtmiştim. Yani biz bu anlamda bir ceza affı veya infaz affı düşünürken bir taraftan da konusunun vergi veya buna benzer kamu borçları olabileceği affın da torba yasayla gündeme geldiğini görebiliriz. Benim mali konularla ilgili mevzuat düzenlemesine dair ilk elden görüşlerim bunlar. Torba yasa gündeme geldiğinde detaylarını hep birlikte değerlendireceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.